Forum Diriliş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber ikinci sınıf Türkçe ders kitabı Bilim ve Kültür Yayınlarına ait olan Bilinçli Tüketiyorum metnini inceleyeceğiz. Sayfa numaralarımız yüz yetmiş, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç ve yüz yetmiş dört. Arkadaşlar, Bilinçli Tüketiyorum metni bir dinleme metni. Metni dinlemek isterseniz şuradaki butona tıklamanız yeterli. yüz yetmişinci sayfa hazırlık. Ailenizin tüketim alışkanlıkları ile ilgili gözlemlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Ailem alışverişi genellikle hafta sonu yapar. Hafta sonu indirimli olduğu için böyle yapıyorlar. İlk önce ihtiyaçlarımızı alır, daha sonra isteklerimizi alırız. Metnin görsellerini inceleyip metinde neler anlatıldığını tahmin ediniz. Görselde aile alışverişe çıkmış, listelerini yapmışlar. Bilinçli tüketici davranışları var. yüz yetmiş birinci sayfaya geldiğimiz zaman birinci etkinlikle beraber aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Tüketmek ne demekmiş? Tüketmek, harcamak, almak, sahip olmak demekmiş. Günümüzde daha çok üretip daha çok tüketmemizin sebebi neymiş? Dünya nüfusunun artması ve reklamlar etkili oluyormuş. Tüketimin artması neden endişe vericiymiş? Çünkü doğal kaynaklarımız tükeniyor, hava, su ve toprak kirleniyor. Tüketiciler olarak çevremizi korumak için neler yapabilirmişiz? Tüketiciler olarak satın aldığımız her şeyin çevremizin üzerinde etkileri olduğunu bilincine varmamız gerek. Öncelikle alışveriş yöntemimizi değiştirebiliriz. Daha doğru ve daha bilinçli tüketebiliriz. Atıklarımızı azaltmak için çeşitli yöntemler geliştirebiliriz. Gezegenimizin sağlıklı kalabilmesi için hepimizin sorumluluğu neymiş? Yaşam şeklimizi ve tüketim alışkanlıklarımıza küçük değişiklikler yaparak hepimizin sorumluluğunu yerine getirmiş olabiliriz. Çevreyi korumak için en etkili hareket neymiş? Kaçınılmaz ihtiyaçlar haricinde tüketmemekmiş. Yazarın sorumluluk sahibi bir tüketici olmamız için tavsiyesi neymiş? Yeni bir şey satın almayı düşündüğümüzde birkaç gün beklemek ve gerçekten ihtiyacımız olup olmadığını değerlendirmekmiş. yüz yetmiş ikinci sayfaya geldiğimiz zaman ikinci etkinlik. Ailenizin bir ay boyunca neler tükettiğini düşünüp aşağıya listeleyiniz. Arkadaşlar tabii bu herkesin kendi ailesine göre değişebilir. Ben buraya elektrik, su, temizlik malzemeleri, gıda, kıyafet ve kırtasiye olarak belirledim ve yazdım. Üçüncü etkinlik, aşağıdaki kelimeleri zıt anlamlarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi görsel üzerinde biz bunu renkli kalemlerle işaretledik. Siz de buradan takip edebilirsiniz. yüz yetmiş üçüncü sayfaya geldiğimiz zaman dördüncü etkinlik. Aşağıdaki karikatürleri inceleyip gördüklerinizi anlatınız. Bu karikatürler hakkında neler düşündüğünüzü açıklayınız. Birinci resimde alışveriş yaparken çocukların kaybolduğunu fark etmeyen bir aile var. İkinci resimde bilinçli tüketici var. yüz yetmiş dördüncü sayfa beşinci etkinlik. Numaralandırılmış balonlarda yazan harfleri kullanarak şifreyi bulunuz. Görselimizde biz bunu bulduk. Şifremiz bilinçli tüketici.
Bilinçli bir tüketici nelere dikkat eder? Aşağıya kısaca yazınız. Arkadaşlar, bilinçli tüketici her şeyden önce ürünlerin son kullanım tarihine dikkat eder. Paketli ürünlerin ambalajlarının sağlamlığını kontrol eder. Sebze ve meyvelerin taze olanlarını alır. Alışverişe çıkmadan önce evde liste yapmak daha iyi olur. İhtiyaçlarına öncelik verir, bütçesine göre hareket eder. Arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni derslerde hep beraber buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.